Mavericks'ten L A'ye. L A'de buraya maça gelecek Los Angeles Lakers. Benim aldığım yerde service fee hariç şu an biletlerin tanesi iki yüz yetmiş dolardan başlıyor.
Oha. Bu arada biz bayağı yukarıdayız. Yani hani bayağı yıldızlara yakınız ama hani zaten biz vibe'ını seviyoruz.
Yani aynen öyle. Salonu yukarıda bir yerdeyiz.
O kadar eğlenceli ki. Hani zaten ekranlardan her şeyi görüyorsun. Bu işte ya aynı Beyoncé konserindeki mantık gibi, hatırlıyor musun?
Ya aslında hayır, evet, yani şey gibi de değerlendirme şimdi.
O zaman da bunu konuşmuştuk.
Burada bu kültür çok iyi oturmuş bir kültür. Salonlar ga- gayet iyi. Ee, her perspektiften ve açıdan salonu ve maçı yaşayabiliyorsunuz.
Evet. Yani vibe'ı çok güzel.
Ama tabii ki
Bir şey söyleyeceğim. Bugün de çıkmamız yok mu şeye? Geçen Cowboy'daki gibi.
<laughs> şey ekrana mı?
Ekrana çıkmak istiyorum.
Ya o
Şimdi İsmail Can'cığım bize cin hazırlıyor. Burada. Burada da bir adet Kenito ve sizi birle tanıştırmak istiyorum. Ailemizin yeni üyesi. İsmail Can Kenito'ya böyle bir şey almış Temu'dan <laughs> arkadaşlar. İsmail Can çalıştırsana. Bak şimdi onu da göstereyim bir ver. Şöyle kumandası var ve sadece dört dolar.
kumandası falan var.
Nasıl bakar mısınız hizmete?